Merhabalar. Bugün Tonguç Akademi'de size enzimleri anlatacağız.
Hocam yine mi enz...
Tankut var ama yanımızda. Çünkü Tonguç hasta. Tankut, başlatayım mı evladım?
Hocam başlatın da hocam yine mi enzimler, yine mi biyoloji hocam, sıkıldım vallahi ya.
O zaman ya evladım ne yapalım? Biyolojiyi öğrenmek zorundasın. Vücudunun içinde ne olduğunu öğrenmek istemiyor musun Tankut?
Hocam vallahi içini göremediğim için bilemiyorum zaten, merak da etmiyorum.
Tankut'cum bak, ama yine de birazcık öğrenelim çünkü derslerimiz için çok faydalı. Tankut sen yoruldun. E, evladım sarhoş gibi ama yoruldun diyelim, tamam mı?
Hocam o sarhoş gibi biraz.
Bir yerden bir yere gitmek istersen çok uzun bir yolsa yorulursun değil mi? Ama senin altında bir e, küheylan olsa,
Hocam arabam var.
evladım ne arabası, sen köyde yaşıyorsun diyelim.
He.
Bak küheylan olsa, küheylan seni götürse, sen mutlu mutlu git, gitsen ve istediğin yere hemen ulaşırsın değil mi Tankut? Ve sonuçta da küheylan aynı şekilde kalır. Hiçbir şey değişmeden küheylan da kalır. Enzimler aynı at gibidir Tankut. At gibi olduğu için bir şeyi bir yerden alıp bir yere götürür, hızlandırır ama hiç değişmeden kalır. O zaman enzimlere geçelim mi gerçekten de?
Geçelim hocam. Tamam, daha iyi kavra daha iyi kavramaya başladım hocam.
Bu sana bir şey ifade... O zaman Tankut, vücudumuzda bir sürü tepkime oluyor. Yani kimyasal reaksiyon oluyor. Bu ki tepkimelerin hızını arttıran maddelere biz enzim diyoruz Tankut. O zaman ne yapıyormuş? Tepkime hızını arttırırmış Tankut. Arttıran maddelerdir Tankut. Tamam mı canım?
Anladım.
Peki tepkimeden ne olmadan çıkarlar? Hani demin söylemiştik ya, ata bir şey oluyor mu tepkimeden bittiği zaman diyorsun.
Yoruluyor.
Hayır, yorulmadan, hiçbir şey değişmeden çıkarlar Tankut. Yani tepkimeden hiçbir şey olmadan, bozulmadan, değişmeden çıkan maddelere enzimler diyoruz. Bak mesela şu bir enzim, tamam mı? Şu aşağıdaki böyle koskocaman olan şey enzim.
Hocam vazoya benziyor.
Evet, vazoya benziyor. Buna bir şey yapışıyor.
Kurdele.
Bak enzimin yapıştığı, e, enzimin yapıştığı maddeye ve enzimin etkilediği maddeye biz sübstrat diyoruz. Böyle garip bir adı var Latinceden gelen. Bir şey ifade ediyor mu sana evladım? Sübstrat.
Yok, hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet değil mi? Garip bir adı var.
Subway biliyorum ben.
E, sandviççi var değil mi?
Sandviç var orada.
Doğru. Ama bak sübstrat da enzimin etki ettiği madde. Şimdi bak enzimle sübstrat birleşiyor. Biz bu duruma ne diyoruz biliyor musun? İkisinin birleşmiş durumuna aktif kompleks diyoruz Tankut. Aktif kompleks dediğimiz zımbırtı ikisi artık reaksiyon oluyor burada bak. Burada reaksiyon oluyor ve sonra ne oldu?
He. Ben tahmin edeyim, pasif o da.
Pıt diye ikiye parçalandı. Hayır evladım, burada enzime hiçbir şey oldu mu Tankut'cum? Enzim aynen kaldı. Bizim enzimimiz hiç değişmeden kaldı.
Hocam sevenleri ayırmışsınız.
E ne yapayım Tankut? Yani bu adamları ayırdık. Çünkü bunun görevi bunu parçalamaktı. Bu enzimin görevi.
He.
Aynı yemekler yediğin zaman da vücudun hamburger alıyorsun koskocaman. Yiyorsun, mideye indiriyorsun. Sonra o parçalanıyor. Küçücük parçalara ayrılıyor. Dolayısıyla kana geçebiliyor. Onu enzimler yapıyor işte Tankut'cum.
Tankut, normalde bir hamburgeri yesen, midene atsan e, hiç enzim olmasaydı yine sindirilirdi, biliyor musun?
Hocam harbi mi?
Evet, ama ne kadar zamanda sindirilirdi biliyor musun Tankut?
Hocam iki gün.
Hayır Tankut, bir yılda sindirilirdi. Enzimler olmasaydı hiçbir reaksiyon vücudumuzda gerçekten olamazdı. Çünkü çok uzun sürerdi.
Hmm.
Zaten sen e, e, o enerjiyi alınca kadar vefat eder, Allah korusun. Çünkü o enerji alamıyorsun ki bir yıl boyunca bekle, hayda. Onun gibi düşün.
Ağaç oluruz yani.
Aynen. O zaman bu reaksiyonun hızını arttıran maddelere biz kataliz, katalizör diyoruz. Bu tür olaylara da katalist diyoruz. O zaman enzimler biyolojik katalizörlerdir Tonguç. Kataliz
Tonguç değil hocam, Tankut lütfen.
Tankut'cum. Katalizör ne demek Tankut o zaman? Reaksiyonun hızını arttıran maddeler. Hızını arttıran maddelere biz katalizör diyoruz Tankut. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Biliyorum birazcık karışık üniteler ama artık bunları öğrenmenin zamanı gelmişti.
Hadi hayırlısı.
Enzimlerin asıl yapısında ne var biliyor musun? Bildiğimiz bir organik molekül var.
Hemen söyleyeyim hocam. Çimento.
Çimento. Evladım, protein <laughs> proteinden oluşuyor enzimler. Hani yağlar, vitamin, vitaminler, karbonhidratlar var ya. Enzimler proteinlerden oluşuyor. Peki nerede sentezleniyor proteinlerden oluştuğu için? Biliyor musun evladım?
Bilmiyorum hocam.
Bunu oku bari evladım.
Ribozom.
Aferin. Ribozomda sentezleniyor. Harikasın. Nasıl bildim be? Helal olsun be.
Hocam vallahi gördüğüme tepki verdim.
Aferin Tankut'cum. Bak şimdi. Enzimlerin çıplak bir halde tek başına bulunduğu duruma biz apoenzim diyoruz. Apoenzim neden oluşuyor dedik? Sadece proteinden oluşuyor. Sadece protein.
Sadece protein.
Evet. Peki enzimlerin protein kısmına vitamin eklenirse bu vitamin kısmına ne diyoruz biz Tankut, biliyor musun?
Vitaminli enzim.
Hayır, koenzim diyoruz.
He.
Vitamin kısmına koenzim diyoruz. Aynı şekilde mineral eklenirse buna da biz kofaktör diyoruz. Bunlar ne demek biliyor musun Tankut? Şöyle düşün. E, sen yet, gerekli vitamin ve mineralleri almazsan vücudunda bazı sapıtıklıklar ortaya çıkar. Olmuş mudur sence böyle bir şey hiç daha önceden? Mesela sapıtıklık demek hani birazcık bozulmalar, böyle kendini halsiz hissedersin falan.
Sapıtıklar.
Çünkü enzimlerin yapısında vitamin ve mineraller var.
He.
Bu yapılar olmazsa vitamin, mineraller, enzim çalışamıyor. Enzim oluşturulamıyor. Dolayısıyla sen kendini yorgun, bitkin. Hani şöyle demiştik ya, bir hamburger bir yılda sen bir yılda sindiriliyordu. Ama enzim olursa bir saatte sindiriliyor. Demek ki arada bu kadar hızlandırıyor. O zaman sen enzim olmazsa ne olur?
Baygın bir şekilde yatarsın değil mi Tankut?
Evet hocam.
Çünkü çok ağırlaşırsın.
Baygın bir şekilde yatarım. Hep hocam galiba bende de enzim yok. Bütün sene o şekilde yattığıma göre.
Evet <laughs> evladım bak. İşte o yüzden gerekli vitamin ve mineralleri yemelisin. Beslenmene çok dikkat etmelisin Tankut'cum. O zaman enzimlerin yapısını da gördük. Aktivasyon enerjisi denilen bir şey var Tankut. Şöyle düşünüyoruz. Bir kimyasal reaksiyon olması için şimdi kimyasal reaksiyona biz buraya girenler diyoruz. Tamam mı Tankut? Bunlara ise o inanılmazsın Tankut veya ürünler diyoruz.
Çıkanlar mı?
Tankut, bir kere kimyasal reaksiyon olabilmesi için bu girenlerin bu tepeyi aşmaları gerekiyor. Bu tepeye biz şuradan şuraya kadar olan tepeye biz aktivasyon enerjisi diyoruz Tankut. Bu enerji diyoruz. Tankut'cum, eğer bu aktivasyon enerjisi çok yüksek olursa zorlaşır değil mi bu reaksiyonun olması?
Evet.
Ama sen bunu düşürürsen, yani şu tepeye indirirsen daha kolay olur. İşte enzimlerin asıl görevi bu aktivasyon enerjisini değiştirmek. Aktivasyon enerjisini düşürmek Tankut'cum. O zaman enzimler ne yapıyormuş? Aktivasyon enerjisini aşağı çekiyormuş.
Düşürüyor.
Ve bu sayede reaksiyonlar hızlanıyor. Enzimlerin çalışmasına baktığımız zamansa anahtar kilit uyumu var.
Anahtarı kaybedersem ne olur hocam?
Anahtarı kaybedersen kapıda kalırsın evladım. Hiç kaldın mı kapıda evladım?
Kaldım hocam. Çilingir çağırmak zorunda kaldım.
Şey, peki annen yetişmedi mi evladım? Gelmedi mi senin yanına?
Yok hocam vallahi.
Hay Allah ya.
Gelmedi.
Evladım bak, anahtarını hiçbir zaman evden çıkarken almamayı unutma, tamam mı? Her zaman böyle kontrol et ceplerini. Cüzdan, bak benim babam derdi ki cüzdan, anahtar, telefon, bu üçünü almadan evden çıkmayacaksın kardeşim.
Sizin zamanınızda telefon var mıydı hocam?
Evladım manyak mısın? Ben kaç yaşında zannediyorsun evladım beni? Hayret bir şey ya. Şimdi Tankut bak. Anahtar kilit uyumunda şöyle bir şey var. Şimdi şu bir enzim, tamam mı Tankut? E'ye benziyor zaten. Bu da bunun sübstratı.
Hocam o C gibi.
Evet, o C gibi ama işte şey e, böyledir. Bak şöyle bir enzim olsaydı Tankut. Sence bu enzim bu sübstrata uyar mıydı Tankut'cum?
Hocam zorlardım.
Zor, <laughs> zorla, zorlama yok evladım kimyasal reaksiyonlarda. Şimdi Tankut bak, bu buna uymaz, tamam mı? Bu buna uymayacağı için Tankut bu bununla çalışamaz. Bunun için olan zımbırtı sübstrat şöyle olmak zorunda Tankut. Anlatabiliyor muyuz?
He,
Buna uyumlu olmak zorunda. O yüzden her enzimin sübstratı kendisine has, kendisine özel. Anlaştık mı Tankut? Biz bunu anahtar kilit uyumu diyoruz.
anlaştık hocam.
Peki takım halinde çalışma da enzimlerde çok önemli bir özellik. Şimdi bu enzim mesela şu par şunu parçaladı, tamam mı? Bu bunu başka bir enzim alıyor. Bu da bu yuvarlağı, topu parçalıyor. Ondan sonra bu yuvarlağı parçaladıktan sonra bunu başka bir enzim alıyor. Bunu da başka bir parça ayırıyor falan filan vesaire vesaire.
He,
Dolayısıyla enzim bu mesela buna enzim bir diyelim.
Buna e- of ya, bu zekayla sen niye Harvard'da kabul almıyorsun evladım?
O zaman enzim iki olur.
Enzim üç, harikasın. Buna sübstrat bir diyelim Tonguç'um, Tankut'cum.
O zaman o da iki oluyor.
O zaman bunlar da sübstrat iki olur. Bunlar da aman tanrım, harikasın be.
üç olur.
Şimdi enzimler takım halinde çalışıyor ve çift yönde etkili. Yani şunu şu hale getiren enzim bunu bu hale de getirebiliyor aynı şekilde.
Ha, halı saha maçı gibi.
Heh, hem aynen hem ileri hem geri.
Karşılıklı.
İleri geri taktiği çift yönde etkili.
He.
Ve aynı zamanda tekrar kullanılma özelliğine sahip. O da ne diyorduk? Zaten at hiçbir şey olmaz ya ata.
Ha, geri dönüşümlü yani.
Geri besleme diyoruz o özelliğe. Yani hiçbir zaman bozulmuyor enzimler.
He.
Her enzim çeşidi ne tarafından sentezlenir biliyor musun? Bak bunun yapısını mutlaka görmüşsündür bir yerlerde. Böyle böyle kıvrım kıvrım.
Hocam o onu bıçaklıyor mu?
Hayır evladım, onu çiziyor.
He.
Bıçaklama, o kalem elindeki.
He.
Bu neydi? D N A değil mi? Her enzimin yapısı D N A tarafından şifreleniyor. Bak D N A enzimi çiziyor, kalemle çiziyor. Yani enzim oluşturacaksa D N A görevli. Ama eğer bu D N A'daki genin yapısı bozulursa, ilgili genin yapısı bozulursa ne olur evladım? Enzim üretilemez. Enzim üretilemezse ortamda, hayır, ortamda sübstrat dönüştürülemediği için birikir.
Depoda birikir. He.
Mesela bir örnek yapalım. Sana desem ki gen iki mutasyona uğradı. Mutasyon demek Tankut, bozulmak demek.
X-Men.
Gen iki bozulursa sence ne olur Tankut?
Hocam Wolverine olur herhalde.
Wolverine değil evladım. <laughs> Fantastik dörtlü diyorsun. Bak Tankut, bu bunu etkiliyor. O zaman enzim iki çalışmaz. Tamam mı? Bu eskiden çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Çalışmaz. Çalışmayacağı için bu buna dönüşemez değil mi Tankut? E, bu buna dönüşemez çünkü enzim iki yok ortalıkta.
Dönüşür mü?
Çalışamıyor.
Hmm.
Bu artık iptal. Bu iptal olursa buradan buraya geçiş olamaz. E, o zaman Y miktarı ortamda ne olur? Birikir. Bu miktar ne olur? Azalır. Çünkü üretilemiyor. Anlaştık mı Tankut'cum?
Anlaştık hocam.
İşte böyle sorular çıkabiliyor. O zaman son olarak enzimlerin etkinliğini değiştiren maddelere aktivatör enzimlerin etkinliğini arttırır.
Evet.
Tankut'cum. Yani aktif demek aktif etmek demek. Mesela e, bir halayda diyelim halay başı ne yapar? Enz, ha, mendil salar, hemen arkasında insanlar böyle aktif eder değil mi insanlar?
Mendil sallar.
Aynı onun gibi aktivatör de enzimleri harekete geçiriyor.
He.
Hani mesela bir arkadaşların düğünde hadi oynayalım arkadaşlar hadi öyle. Bu aktivatör işte.
Anlaştık mı?
He, hocam ben Trabzon'da bir kere oynamıştım.
Ne oynadın evladım?
Hocam horon tepmiştik.
Vay Tankut.
Hocam orada da aktive ettiler bizi vallahi.
Horo- Zaten Karadeniz'de inanılmaz aktiftir, durduramazsın.
Çok çok iyi oynuyorlar vallahi hocam.
Tabii horon tepmek çok güzel bir adet biliyoruz. Ben hiç yapmadım ama e, yapanları gördüğümde çok mutlu oluyorum. Çok eğlenceli oluyorlar.
Evet hocam, izlemesi de çok keyifli vallahi.
İle- İzlemesi çok.
Yemekleri de muazzam.
Tabii canım, ne demezsin ya. Bak Tankut, inhibitör denilen madde ise böyle garip bir adı var. İnhibe etmek denilen, yani veya enzimin etkinliğini durduruyor Tonguç. Şimdi sana sana bir soru.
Stop diyor.
Yılan soktuğu zaman biz niye ölüyoruz Allah korusun?
Hocam emiyorlar sonra o yılanın şeyin zehrini.
Hayır ama emmeseler ne olur? Biz ölürüz. Sebebi ne?
Zehir var.
Zehir işte aslında bir inhibitör. O zehir ne yapıyor biliyor musun? Kanınla beraber şeye gidiyor. Omuriliğine gidiyor. Omuriliğinde bir enzim var. O çalışmazsa mortanzi oluyorsun anında.
Felç olmaz mı hocam?
E, O da olabilir. Hem felç olabilir hem de omurilik soğanında bir tane enzim var. O enzimi durduruyor, tamam mı? İşte bu kimyasal madde inhibitör olduğu için zehir bizi öldürüyor. O zaman enzimleri durduran maddelere inhibitör diyoruz. Yüzey alanı denilen bir olay var. Tankut, sonra bir soru. Şimdi şöyle üç tane kap var. Bu her zaman sorulmuş bir sınav sorusu. Şimdi bu üçünde de e, enzim var, tamam mı? Enzimli su var. Sen eğer şöyle bir bütün bir et attın diyelim bak. Bütün bir et attın.
Tamam.
Bir de bunu küçük küçük dilimlere bölüp attın.
Hocam ziyan etmez miyiz ya? Akşam anneme götürür ye, pişirir de bize.
E, ziyan et, etmiyor değil mi? Deney yapıyoruz. Bilim çok daha önemli Tankut.
He,
Şimdi bir de bunu kıyma haline getirdin ve suyun içine attın. Hangisi en hızlı sindirilir sence Tankut?
kıyma hocam.
Evet, işte bu yüzey alanı fazla olduğu için daha fazla sindiriliyor. Ne kadar çok küçük parçaları ayırırsan o kadar fazla yüzey alanı oluyor Tankut. O yüzden yüzey alanı ne kadar fazla olursa enzim etkinliği o kadar artar. Sıcaklık nasıl değiştiriyor? Hemen onu göstereyim. Sıcaklıkta şöyle bir şey var Tankut. Vücut sıcaklığımız otuz altı buçuk derece. Eğer otuz altı buçuk dereceye geçerse kırk derecede ateşin çıkıyor ve hastaneye götürüyorlar değil mi seni Tankut?
Evet hocam.
O işte kırk iki derece olursa mortanzi olursun. Neden?
Havale mi diyorlar ona?
Ha işte o yüzden enzimler otuz altı buçuk derecede çok iyi çalışıyorlar. otuz altı buçuk derecede çok iyi çalışıyorlar. Ama onun üstünde ne oluyor? Çalışmamaya başlıyorlar. Senin mortanzi olmanın temel sebebi enzimlerin durması.
Anladım.
O yüzden sen diyorsun ki otuz altı buçuk derecede ben optimum çalışırım. Optimum en uygun demek Tankut. Tamam mı Tankut'cum?
Tamam hocam.
Bir de pH diyoruz. pH'ta da şöyle bir özellik var. Her enzim farklı pH'ta çalışıyor. Mesela midemiz hani hiç böyle e, kustuğun zaman böyle ağzına ekşi bir tat gelir. Midemiz asidiktir, tamam mı Tankut?
Hı.
Hatta mide asidi böyle çok çıkarsa reflü hastalığı olur. İnsanlar böyle boğazlarının yanma hissederler. Midedeki enzimler asidik ortamda çalışıyor Tankut.
Yani kola içmeyelim.
Limonlu bir şey içmeyelim.
İç...
Böyle bir şey varsa.
Yok. Ha, evet evet.
Reflü gibi bir şey var.
Reflü gibi bir şey varsa içmeyelim.
Anladım.
Çünkü e, şeyde pH'da mutlaka midedeki pH düşük olmak zorunda. Yani asidik olmak zorunda ki et sindirilebilsin, yediğin et.
Hı.
Ama bak mesela bazı enzimler nötr ortamda çalışabiliyor. Bazı enzimlerse bazik ortamda çalışabiliyor Tankut. O zaman e, her enzim için farklı pH. Eğer bu pH'ler bozulursa enzimlerin yapısı yine bozuluyor Tankut'cum. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
O zaman Tonguç Akademi'ye üye oluyorsun Tankut ve bütün bu videoda paylaşıyorsun arkadaşlarınla.
Tabii ki.
Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım evladım.
Tamam hocam.